Anasını satayım 6.50 ya, 7 metre filiz atayım, gülmekten ölürsün ya. 7 metre ya.
7 metre filiz mi olur kanka? Nedir o?
Ha, 6.50'ye şeyi bağladı.
Gökdelen midir?
Metreyi. Ya adam onun işte bilmediğim var ya, bilmedim öyle oluyor işte.
Karşı taraf mı bilmiyor?
He.
Vallahi işi bilmeyen adamla uğraşmak zordur.
Şimdi ne var biliyor musun? Ha burası şimdi dükkan katı, tamam mı? Ha burası dükkan katı 3.50.
Hı hı.
Arkasında da bir tane kat ekleniyor. Bura temel dökülmüş. Ha öyle perde arkadan bir üç daha dükkan neydi? Onunla bir yapay adam. Ondan arka bir. Ya normal.
Kanka olur. Sen böyle inşaatta çalışır okumazsan olur.
Ya işte. Ondan sonra 7 metrede ne kiriş var ne bir şey ha. Bırak o merdiveni, düşmez o merdiveni.
Tamam da ya olsun, ayağın mayağın kayar.
Ya yok, bir şey olmaz, bırak.
Kanka boyları 6 metre mi olar?
Kapılarım mı?
He.
5.
5 metre 6'ya az kalmış. Görüyorsunuz, düştüğü zaman benim kafama girecek şekilde. Evet. 5 metrelik filizi atma yöntemi. Ben merdiveni tutmasam da olur ama gene kankamın ayağı kaymasın. İnşaatlarda kafalarımıza az demir vurmamışık. Ama hep yanlışlıkla yani. Demirin kalınlığı 16'lık mustam.
Aynen.
16'lık bak, namussuzlara gelsin bak, namussuzluk etmeyin abuna oturtur sizi Fera Usta. Boyu 5 metre. Görüyorsunuz bak ha. Evet.
Hadi.
Evet Fera Ustam, bize biraz bilgi verir misin? Seni de meşgul ediyoruz ama.
Ne bilgisi istiyorsun?
Bize yani şu kolon hakkında, sağlamlığı hakkında bilgi, püf noktalar.
Allah kolonun boyuna enine göre metresini hesapladık. Çekim gücü, taşıyıcılığı, ona göre etreyi dizdik. Kalın demirini de hesapladık ve montajını yapıyoruz.
Kanka sen aşağı indin mi? Sen lan senin süper yardımcının yanına gideyim.
Onu meşhur edebilirsin.
Biz daha meşhur olamadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi binalarda, oturduğunuz binalar böyle yapılmakta. İnsanların beli bükük, kolu kuvveti kırık inşaatları yapıyorlar.
Ben de naçizane 12 sene inşaat işinde çalıştım. Ufaktan bir şeyler yap, yani anlıyor ufaktan. Evet, burada dikkat edilmesi gereken kolonlarda tablanın diyelim ki geldiği yerle zeminin arasında sıklaştırma olması lazım. Burada bayağı bir metreden uzun sıklaştırma var görünüyor. 110-120 mi? Yukarıda 120 santim, aşağıda da 120 santim sıklaştırma var. Eski binalarda şöyle sıklaştırma yok. 30 santim, 40 santime eski ustalar mal sahibini kazandırmak için veya kendileri kazanmak için etre aralarını açardılar. Şimdi öyle bir şey yok. Ortası da biraz geniş oluyor. Kolonlar böyle bağlanıyor. Eğer sorularınız varsa Fera Usta her zaman yanımızda. Fera Usta ile röportaj ederiz. Sorularınızı yönlendiririz. Bu işin uzmanıdır kendisi. Makina. İnşaat sektöründe makina.
Hüseyin Usta çiroz ver Hüseyin Usta.
Hüseyin Usta'nın zaten bağını kamera bile şey edemiyor yani. Çekemiyor, öyle seri bağlay.
Hüseyin Usta çiroz.
Kanka aman aman 3000 abonemiz var.
Oo maşallah maşallah. Maşallah.
Belki senin videon patlar gider kanka.
Ya patlasın, sıkıntı yok ama bize yani arkadaşlar işe ihtiyacımız yok. Onun için reklam yapmıyoruz yani.
Reklama. Evet.
İşimiz başımızdan aşkın. İşimizi düzgün yaptığımızdan dolayı.
Kanka bir soru soracağım sana.
Tabii ki.
İnşaatta en çok darlandığın şey nedir?
İşi bilmeyenin işe karışmasına.
Evet, aynı konuda ben de katılıyorum. Hiçbir şeyden anlamayan kişiler konuşuyor. Ona üzülüyoruz. Onlara ilk soracağım soru şu olsun. Etreye kaç santim ganca payı verilir?
Hiç sormaya gerek yok.
Yok anladım. Gene sor, cevap veremezse de ki sen doğru git sığır bekleme.
Verebilir onu, internete yazdığın gibi çıkıyor karşına.
Yok. Yok kanka. İşi bilen adam der ki 15 santim verilir ama projede 30 santimdir. Doğru mudur?
Doğrudur.
Ha bunu dedim adam o dinlenilir.
13, 26 santimdir proje. 30 santimdir. En ucuzu 13 santim.
Yani ama en ideal şu an 15 yapılması lazım.
15. Evet doğrudur.
Bir de böyle NASA mühendislerine proje okutmak lazım. Eğer projeyi okursa dinleyin, okuyamazsa yaparsa sen de doğru yaylaya sığır beklemeye git bakayım, bizim işimize karışma.
Aynen öyle.
Ben ekseri öyle yapıyorum ama baktım güzel doğru cevap veren insanı da diyorum bu işten anlıyor, bunu dinlemek lazım.
Tabii ki.
Onu dinleriz.
Yani bizim amacımız işten kaçıp vicdan azabı çekmek değil. Biz işimizi yapıp akşam yastığa kafamızı rahat koymak. Az kazanalım, öz kazanalım.
Eyvallah.
Bu bize yeterli.
Eyvallah. Ama bazı namussuzlar onu düşünmüyor.
Alma mazlumun ahını derler, çıkar ayeste ayeste.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bakın ne kadar sık sirozlar atılıyor.
Ve bu sirozları da bağlıyoruz her taraftan.
Evet. Kanka şimdi zaten piyasanın
Zaten çıkmaz da.
ben şimdi biraz araştırmacıyım. Ben inşaatta çalıştığım zaman gezerdim. Arsin, Trabzon, Araklı, Of, Rize'yi zaten saymayarım, oradaydık. Abi yok ya, çok felaket işçilikler vardı.
Tabii.
Onlar usta gözüyle onları görürdüler. Felaket işçilikten kaçma vardı. Şimdi bilmiyorum tabi, bayağıdır bir araştırmaya girdim yok.
Yine öyle, yine deprem bile
Arsin'de bir inşaata gittim. Allah seni inandırsın. Nevru bağlamışlar. Ya 3 yerinden bağlamışlar 6 metrelik nevru, 5.50'lik nevru altını.
iyi, yine koymuşlar onun yerine bağlayıp da.
He, 3 tane bağ atmışlar ya. Böyle bu ustalarımızı kınıyoruz buradan. Kendinize gelin.
Evet.
Bu sefer ben mesela adam gelirdi yanıma, derdi ki usta sen güzel temiz iş yapıyorsun şimdi. Bizim inşaatımızı sen yap. Tamam yapalım. Fiyat verirdim. Örnek veririm 12 lira. Derdi usta bir şey daha indir de sana yapar. Yok abi korutmaz. Gider verirdiler. 9 liraya 10 liraya neyse adam temeli yapay, perdeleri yapay, tableyi yapay, koyay yola gidiyor. Sonra beni araylar. Gel burayı yap.
Tabii.
Ve ben eşeğim gelip aslında yapacaksın da
Yapılmaz abi, yapın.
yapılmaz aslında.
O onu sürünecek ki,
Ve ben böyle 2-3 tane hadiseye kaldım, yapmadım.
o sürünecek ki aklı başına gelsin.
Ben o yüzden bak benim gibi inşaat sektörü benim gibi bir ustayı kaybettim maalesef. Döndüm baba mesleğine.
Abi işi ehline ver, parasını acıma.
Ama vermiyorlar işte. Adam gidiyor fiyat alıyor. Bir bağdan çalan, gönyeden çalan, işçilikten çalana işi veriyor. Ya yapacak bir şey yok. Herkes uyguna yaptırmanın peşine gidiyor.
Aynen öyle.
10 kişiden ikisi bakıyor işçiliğe.
Abi bu betonun arasında kalan şeyin affı yok.
Affı yok işte, sallanmaya başladığı zaman kaçacak delik araysın.
Buna Müdahale etme şansımız yok. Bunu yaparken bir sefer yapacaksın. Daha da korkmayacaksın.
He, adam akıllı. Ya zaten Allah'ın afetine bir şey olmaz da. Şu olur, sağlam yaparsan binayı mesela binan zarar alma. Tekrar depremden sonra oturursun ama malzemeden çalınırsa betondan, demirden, başka işlerden bu sefer bina hasar alır. Depremden sonra da oturamazsın. O yüzden sağlam yapmak gerek.
Aynen öyle.
Şuraya bak, şuraya bak. Makina, makina, Fera Usta, bu konuda seni tebrik ediyorum. Ekibini de aynı zamanda kalıpçı da müthiş çalışıyor maşallah. Evet, Fera Usta'ya ulaşmak isteyen benden ulaşabilir.
Yok abi, ben istemiyorum.
Yok bir şey demedim kanka.
İstemiyorum. Ha bilgi için belki olabilir. Ha o da bizim bilgimizde yorumlanabilir yani. Belki mühendisler tarafından.
Kanka tabii yani gayet bilmediğimiz nice he,
Ama işe kapalıyız arkadaşlar. İşe kapalıyız. Çünkü işimiz haddinden çok.
kanka nice süper ustalar var. Rabbim sayılarını artırsın. Biz her yerden haberdar değiliz ama bu işi para için yapan insanları da he, yani bir aynı zamanda kınıyorum da ya.
Biliyoruz.
Ona göz yuman yapı denetimleri de kınıyoruz.
Abi onlar hep dediğin gibi
Ama kendisi otursa o binada öyle mi yapar?
yapacak.
Yani yapan insan öyle düşünmesi lazım. Kendim bu binada oturuyorum veya bir akrabam veya bir eşim.
Evet. Aynen öyle.
Şu an zaten depremler arttı. Bakalım ne olacak. Geçen sallandık evde. Saat 1.30'da evin demirini ben bağlamışım.
Ama bir sıkıntı olmuyor.
Hatta sen ilk demiri de öyle hatırlarım. Orada gelip bağladım. Bana yardım ettin ilk başta.
Allah bilmiyorum.
He, ben ilk oraya gelmiştim.
Bir şeyler olabilir.
Şeyinde kullandık mecbur demir uyguna yapmaya çalışıyorduk. Eski demirleri kullandık. Şeyli de yok. Ha böyle nevrulu demir de değil, düz demir.
Alınmıştı, mecbur kullan.
He, ama etrelere kullandık onları. Ama bir şey olmuyor. Kolonları kalın, sağlam. Bizim rahmetli babanın bize bırakmış olduğu büyük bir nimet. Şimdi orada oturuyoruz. Allah razı olsun. Rabbim mekanını cennet eyler inşallah. Şuraya bak, şuraya bak. Penseyi bir her türlü şekilde kullanıyor.
Paspayını ayarladık değil mi?
İşte bu usta değil, üstatlık işaretidir.
Paspayını ayarladık. Mecbur beton eşitken paspaylayalım.
Evet. Adam çoğu demirciler de pahası paspayını bile bilmiyor.
Ya meslektaşlarıma taş atma lütfen.
Yok, yarası olan gocunur.
Onlara iş verende, onları sorgulasın. Biz sorgulayamayız.
Onlara iş verir, onları sorgulayabilir.
Evet. Fera Usta, son bir şey demek istiyor musun?
Evet.
Videoyu tamamlayalım yavaş yavaş. 12 dakika oldu.
Her şey para değil.
Evet.
Her şey para demek değil.
Sıfır geldik, sıfır gideceğiz.
Aynen. Allah doğru yapan her zaman kazanır. Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Bu dünyada belki geç kazanır ama öbür dünyada hemen kazanacak inşallah.
Yok, bu dünyada da doğru iş yapan bu dünyada da kazanır yani.
Evet, evet.
Emin olun.
Ama biraz zaman alıyor bazen.
Bizim hiçbir şeyimiz yoktu. Biz sıfırdan başladık bu mesleğe. Allah'a şükürler olsun. Biz ölene kadar yaptıklarımız bakar. Ve sıfırdan başladık bu işe.
Ama he. Aynen. Ama pes etmek yok. Gene çalışacağız.
Yok, yok, yok.
Hayallerimiz, hedeflerimiz büyük inşallah.
Çalışmak zorundayız. Bizimle birlikte ekmek yiyen arkadaşlarımız var çünkü.
Aynen.
Onları ekmek sahibi. Doğru değil mi Hüseyin Usta? Bir konuş da. Fera Usta'yı arıyorsun.
Evet.
Ne diyorsun Fera Usta'ya? Ustam para lazım. Bankaya gitmeden ne oluyor?
Evet. Hüseyin Usta, seni kameraya çevirebilir miyim sana? Bir iki kelam da senden dinleyelim.
Çevir çevir.
Evet, neler duygu ve düşüncelerini alalım. Bir şey demek ister misin kameralara?
Çalışmayı seven çalışır.
Evet. Yeter ki diyor ki Hüseyin Usta, insanın içinde çalışma arzusu olsun. Her türlü çalışabilir yani.
Rızık, rızık da nasip olsun.
Çalışır. Evet.
Emekçinin hakkını da teri soğumadan vermek lazım.
Açılıyor yolu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peygamber Efendimizin sözüdür. İşçinin hakkını alın terini kurumadan veriniz.
Hüseyin Usta çiroz var orada değil mi? He Hüseyin.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugün size inşaattan seslendik. Saygılar sunuyoruz. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlara da bekliyorum sizi. Evet, Fera Usta'ya sorularınızı bekliyoruz. Saygılar sunuyoruz.